Eskisi gibi değil. Ama tabii ki e, birçok e, dayatmalar var. Sosyal medyanın mesela kadınlara özellikle güzellik dayatmaları, uygulamalar, filtreler. Norveç'te ve emsal karar ilk Norveç'ten çıktı. Norveç'te e, e, abartılı filtrelerin hepsi yasaklandı. Çünkü de, denildi ki bu e, sah, nitelikli sahtekarlığa giriyor.
Doğru bana göre.
O, yalan beyana giriyor.
Dolandırıcılık. Hemen değil mi Gökhan Hocam, hemen avukatımıza soralım. Evet Serpil Hanım.
Hileyle para alma dolandırıcılık biz, bizde ama hileyle makyajlı olarak gösterip farklı tanıtıyor.
Evet.
Tabii bizde bir suç değil şu anda ama ben de okudum o, okudum o kararı.
Sizce olmalı mı?
Ee, bana göre bir suçu yani dolandırıcılığa girebilir. Böyle güzellik uygulaması kullanılarak e, güzellik kremleri satılabilir.
Evet.
Güzellik e, merkezi kurulup filtre kullanılabilir. O zaman suç olmalı.
Serpil Hanım, e, hemen şimdi çok önemli ve son zamanlarda benim yaptığım araştırmalardaki yükseldiğini gösteriyor. Bu sosyal medyadan dolayı bir boşanmalarda artış, bir de tacizin ve veya tacizin, tecavüzün hiçbir gerekçesi yoktur. Ama işte bu sahtecilikten dolayı bu tip olayların daha da fazlalaştığı rakamlara yansıyor. Size gelen davalar, gördükleriniz nasıl?
Evet. Özellikle boşanma davasından başlayayım. Aldatmalar. Aldatmalar çok kolaylaştı. Şimdi her eylemin aldatma, cinsel taciz, hakaret, tehdit, her suçun evrilmesi bilişim sistemleri aracılığıyla olmaya başladı. Ne oldu? Ee, hakaret ne oluyor? Yorum atıyor. Hemen orada bir ağzından geleni sayıyor. E, normalde yüz yüzeyken oluyordu. Tehditler başladı. Cinsel taciz başladı. Çocuklar oyunlara giriyorlar. Oyunlarda koca koca adamlar çocuklara sapık sapık şeyler yazmaya başladılar.
Pedofili,
E ne oldu cinsel taciz? Sözlü laf atmaydı. Yoldan sokaktan birisi geçerken e, laf atardı. Bu cinsel taciz. Şimdi ne oldu? Bunlar bilişim sistemine gitti. İşte bu D M'lerden yazılıyor, Twitter'dan yazılıyor. Evlenir misin benimle? Yok fıstık çok güzelsin. Bunlar suç.
suç
Masum gibi görünse de suç. Ve e, ben de mesela Yargıtay kararları paylaşıyorum e, hesabımda. İki gün sonra bana aynı şekilde bu, bu tarz mesajlar geliyor. Ben paylaşmama rağmen insanlar bunları e,
rağmen.
Yalnız Yargıtay'ın şöyle bir kararı da var, içtihatı da.
kolaylıkla yapıyor.
E, adab-ı muaşerete uygun e, tanışma ve evlenme teklifleri suç değildir diye.
Ha, tabii. Tabii orada bir sohbet esnasında artık karşı tarafında flörte bir rızası var. Evlenir, evlen, evlenme teklifinde bulunuyor. Hemen araları bozulunca diyor ki bana tacizde bulundu.
Evet.
Öyle olmuyor tabii ki de.
Veya şu var, rızası olmasa da biz kuliste konuştuk biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi bana e, D M'den yazıyor kişi ama gayet saygılı, işte çok güzelsiniz şu bu. Kendisine diyorum ki çok teşekkür ederim ama bunu ilk defa söylediğiniz için ben sadece teşekkür ediyorum. Devam ederseniz e, avukatımla muhatap olmak zorunda kalırsınız diyorum.
Ve sonra ne oluyor? Devam ediyor.
Devam ederse avukatıma yolluyorum ama nezaketen tabii.
Bazıları. Ha, o başka bir suça da gidiyor. Huzur ve ha,
Israrlı takip.
Tabii.
huzur, huzur ve sükununu bozmayın.
Tabii.
Sen benim iç huzurumu bozuyorsun. Sabah uyandığımda mesaj atıyorsun. Akşam bakıyorum mesaj atıyorsun. Israrlı bir şekilde arıyorsun, takip ediyorsun.
Evet.
Şimdi aramalar da çoğaldı.
Ama ama bazı kadınlar da sizin fikrinizde değil. Tam tersi hoşlarına gidiyor bu ilgi.
Yani.
O da tabii kendi...
Oo diyor, ben çok görüyorum. Bana diyor günde bin kişi yazıyor diyor. Dönüp bakmıyorum bile.
Evet.
O sayı hoşlarına gidiyor yani.
Zaten o yüzden evet. Aldatmalar o yüzden arttı.
Peki ben e, Serpil Hanım size şunu söyleyeceğim. Birisiyle tanıştım sosyal medyada. Paylaşımları, bana yaşattıkları işte bir şeyler sundu. Sonra e, nişanlandık ve baktım ki hiç öyle değilmiş. Bununla alakalı beni kandırmasından dolayı sahtecilikten dava açabilir miyim?
Nişanın bozulmasından da dava açılabilir. O kadar önemli olan...
Hadi nişanlı da değilim, flört ettim diyelim. Hadi nişan çok resmi bir şey.
Eğer e, hileli bir şekilde mal varlığında artırımda bulunmuşsa evet açılabilir.
Ay ruh sağlığımı bozmuş mesela.
Herhangi bir manevi eğer hakaret, tehdit varsa, yine bir suç varsa tazminat talebinde bulunulabilir.
Sahtecilik sonra faturalar gösterildiğinde gösterildi. <laughs> Sosyal medyada barışanlar da var.
Yok ama zaten e, zaten tazminat doğuyor diye biliyorum. Evlenme vaadiyle yapılan.
Değil.
Nişan işte, nişan oluyor.
Ama yok yüzük takmamışız.
Herhangi bir ama ailecek, ailecek şey olması gerekmiyor. Yüzük takma şart. Evlenme vaadinde bulunmuş, artık nişanlıyız diye tanıtılıyor.
Ama ben de şunu anlamıyorum. Yani şunu anlamıyorum. Bu ülkede evlilik dışı çocuk doğurup babası da kendisi de onlara çocuğa bir hüviyet veriyorsunuz ki zaten bu doğru bir şey. Evlilik dışı bir çocuğu kabul eden bir sistemin yanında evlenme vaadiyle kandırılmanın da hukuki bir karşılığı olması lazım.
Var.
İlla yüzük mü olması lazım?
Yok, zaten nişanlı olarak tanıtıyorsa, nişan diyoruz ama biz buna. Yani resmi olarak bir adının olması lazım. Herhangi bir aile söz konusu, ha onun gibi.
Aramızda nişanlanmıştık. Kadının beyanı esastır, aramızda <laughs> nişanlanmış.
O, olağanüstü hediyeler olabiliyor. O zaman iadesi istenilebiliyor. Tabii ki de acı, e, elem duyulmuşsa bu nişan belki de aldatıldı.
Evet.
O da e, her zaman oluyor.
Evet. Erkek de isteyebiliyor mu?
Tabii tabii kadın erkek isteyebiliyor.
Tabii sebepsiz zenginleşmeye sebep olan her taraf diğer taraftan isteyebilir.
Mal varlığında eksilme olacak, karşı tarafında arttırma olacak mal varlığında.
Öyle. Peki bu tip dava geldi mi size hiç ya da arkadaşlarınıza gelmiştir?
Geldi. Ben zaten nişan, boşanma yapıyorum genellikle. O davaları alıyoruz <laughs> bizler de. Genellikle nişan geliyor. Hatta şey diyen de oluyor. Biz flörtteyken çok canımı yaktı. Nasıl dava açabiliriz? Benim çok...
İşte onu sordum ben size flörtken.
Ama şey kavramı da vardır Türkiye'de, nişan atmak. E tamam nişanlandı, anlaşamadılar, ayrıldılar.
Evet.
Ha o olabiliyor. Zaten evlenmek zorunda değil, vaat veriliyor. Ama aldatma olursa, kendisini başka bir şekilde tanıtmışsa, hastalığını saklamışsa, onlar olabiliyor.
O ayrı, o evet. Ama burada bu şimdi çok fazla patlayan bir de kripto para vurguncusu çocuk var. Ben geçen e, paylaştım. Hani eski nesil tosuncuk tipi ama ileride de bana göre yeni nesil böyle kripto çiftlik banklar çok olacak diye.
Tabii.
Zaten bir tanesini yaşadık. Hukuk olarak yani e, bunların önüne nasıl geçilemiyor?
Şimdi e, eskiden kripto para doğrudan gönderiliyordu. Onun önüne geçildi. Artık bir sistemle alınıyor. Ama çiftlik bank olmaz, miflik bank olur. Bunlar türeyecek, yine olacak. E,
Piramidal sistemler her zaman gelir ortaklığı modeliymiş gibi.
evet. Sülün Osman vardı. Eski dolandırıcı Sülün Osman.
Evet.
Onun yani yeni nesiller, hepsinin genetiği, D N A'sı bozularak bu
Tabii. Banker Kastelli.
İşte bu
şekilde geliyor.
Herkes, herkes kısa
birbirini
Ve hah,
yoldan zengin olma derdinde.
de.
Adam şimdi bunun soymasına değil, buna güvenip para yatıranların aklına şaşırıyorum
araştırmalara göre de
Evet.
ben.
profesörü, eğitimlisi fark etmiyor. Ve bir kere dolandırılan araştırmalara göre bir daha dolandırılıyor. Yani bu evet, evet daha kolay dolandırılıyormuş araştırmaya göre.
Kumar gibi. Hadi.
Evet, yani ilk defa değil.
Sevgili izleyiciler, bir daha söylemenizi rica ediyorum.
E tabii Çiftlik Bank zedelerin çoğu demişler ki yine açsa yine yatırırız bu tip olaylara.
Yani
Evet, bir kere dolandırılan araştırmalara göre en kolay dolandırılan oluyor. Yani e, ben ağzım yandı, sütü yoğurdu üfleyerek yiyeceğim değil. Her zaman avını ona göre belirliyorlar.
peki size bu dolandırılanlar geldiği zaman onların psikolojileri nasıl oluyor? Ya siz o bu, bu taraftan da dinlerken neler düşünüyorsunuz?
Her zaman
Şimdi önce şunu tanımlamak lazım. Dolandırılanlara mağdur demek haksızlık olur bence. Çünkü bir hayal kuruyorlar. Bu bir kumar oynuyorlar.
Evet.
Adı sanı ne iş yaptığı belli olmayan yalandan üç tane tavuk beş tane yumurta gösteren bir adama inanmayı tercih ediyorlar. O tercihlerinin bilinç altında kısa yoldan zengin olmak var.
Evet.
E bunun adı mağduriyet değil.
Ha, farklı bir konu, bana da değil.
Bu kumar, e, rulette, kumarda bir, bir yere para basmak demek.
Bana göre de değil. Evet.
Kumarda genelde kasa kazanır.
Size nasıl anlatıyorlar?
bu e, bu kurumlar değil ki arkadaşına bile güvenip defalarca borç verenler var. E, gel kredi çekelim deyip kredi çektirip onun üzerine parayı alıp gidenler var. Anlattıkları zaman büyük, her zaman ben büyük konuşmaktan çok korkarım. Asla kınamıyorum. Hep dinlerken onun yerinde ben de olabilirim diyorum. Ama e, ben mağdur gözüyle bakıyorum.
Tabii.
Çünkü ben ayda, evet e, size göre değil ama bizim tabii ki de e, işlemler için öyle.
Bize göre değil. Değil. Bu ülkede bu kadar banka var. Devletin e, belli oranda güvenini al, güven altına aldığı, devlet, devletin muhatap aldığı bu kadar banka varken, bu kadar e, kurum da varken, sadece banka değil işte yatırım kurumları varken kalkıp buraya gidiyorsan Erol'un dediği gibi mağdur değilsin.
Evet. Evet.
Burada söyleyemeyeceğim yani orada yani.
Hepsi bir zincir işte. Bir anda bu çabasız kazanma. Yine konu ona geliyor.
İşte daha çok kazanma.
Daha bire bin katayım ama çabasız olsun bu.
Bir de bütün parasını verme psikolojisi enteresan değil mi?
Güvenceye altına alması lazım yine de kendisini. Riske koyacağı bir para. Koyuyorsan da en azından riske edeceğin parayı koyman lazım.
Siz savunurken nasıl savunuyorsunuz?
Ona göre.
<laughs>
<laughs> Ona göre dosya seçiyoruz tabii ki de ama e, bize anlatımlarda e, nasıl anlatıyorsa savunmayı ona göre yönlendiriyoruz. Şimdi ne diyeyim ona?
Şimdi Ponzi sistemi dünyada hep var.
<laughs>
Genelde ee, bir sonraki yatıranın parasını bir öncekine, bir sonraki bir öncekine, bir sonraki bir öncesine, sonra vurgun ve vın.
Pat. Peki size göre kaç yıl ceza almalı?
Tosuncuğumuz?
Mu- muhtemelen müebbet kalır. Ama evet kalır.
Yani on binlerce yıl isteniyor kendisinden.
Ee, yeni infaz kanunu e, gerçi değişti ama bunda olmaz.
Müebbet kalır. yirmi beş senede çıkarım. Topluma mal olmuş insanlar güven kazanıp böyle halkı etkiliyorsa o zaman al kumandayı değiştir mantığı yanlış değil mi Serpil Hanım?
Tabii. Bir de e,
Değil. Sonra avukatlarım başı ağrımıyor. Para kazanıyor onlar tabii ama. <laughs>
yani suç, suç işleniyor çok fazla artık bilişim sisteminde. Bir de bunu kullanırken şey yapıyorlar reklamında. Ben kullanmadığım bir şeyi size biliyorsunuz ki reklamını yapmam.
Böyle yalancı diye bağırası geliyor.
Bir de böyle bir haftadır gerçekten kullanıyorum. Paketi böyle güzel güzel açarlar. Bakın paketi ne kadar hoş, şu ne kadar güzel.
Tövbe, tövbe bir kere kullandıysa.
<laughs> Bir kere biri...
O an içer, ay tadı da çok güzel. İnanamayacaksınız, çok güzel ödem atıyor.
Peki birisi, peki bir vatandaş o reklam üzerinden dava açabilir mi?
İnsanlar kaydıra kaydıra
Siz beni kandırdınız bu kadınla diye.
dava açabilir. Ama bunun da savunması işte o şekilde geliyor ki işte deneylerimizde şu kadar kişiye kilo verdirdik. Bu kadar kişi şunun içinde şu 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 var. İşte nasıl beslendiğine bağlı diye bir savunma yaptığı zaman nasıl kanıtlayacaksın bunu?